Merhaba, hoş geldiniz. İnsan Kaynaklarından Onur ben. Bu sene yeni bir tane programa başlıyoruz. Yaklaşık 90 gün sürecek bir program hazırladı İnsan Kaynakları. Sizin gibi bazı çalışanlarımıza birer tane stajyer arkadaşla eşleştiriyoruz. Bu stajyer arkadaşlarımız ailemize yeni katıldılar. Telekomünikasyon sektörünü tanımıyorlar, bilmiyorlar. Aslına bakarsanız iş tecrübeleri de yok. Peki gece saat 3'te sizi hiç de acil olmayan bir konu için aradı ve uyandırdı. Nasıl bir tepki verirsiniz?
Yani önemli bir şey vardır belki diye onun açısından bakmaya çalışırım.
Bildirim çok acil bir şeyde mesajla dönebilir bana.
Üst yönetiminde bulunduğu bir toplantıya gittiniz stajyerinizle beraber. Toplantının 15. dakikasında aniden ağlamaya başladı. Hüngür hüngür ağlıyor. Nasıl tepki verirsiniz böyle bir duruma?
Ya öncelikle belki bir izin isteyip hani arkadaşa hani herhangi bir sorun mu var, neden hani böyle oldu gibi belki bir sorabilirim.
Yani hani nedenini anlamaya çalışırım o an. Neden öyle bir şey yaptığını. Hani açıklama yapmaya çalışırım. Hani kendimi ifade etmeye çalışırım.
Biraz daha sakinleştirme yönünde olalım. Yani aslında bana ihtiyacı var mı benim için daha önemli.
Zor bir durum değil mi?
Çok zor. Yani hani belki annesi rahatsızdır, Allah korusun başka bir durum vardır.
Peki diyelim ki öğle yemeğine çıktınız ve stajyeriniz kendi yemeğini beğenmedi. Sizin yemeğinizi yemek istedi. Paylaşır mısınız yemeğinizi kendisiyle?
Paylaşırım.
Sonra paylaşırım.
Bir tanışalım o zaman. İşte stajyeriniz.
Ay.
Aa!
Anneciğim. Anneciğim saçın çok güzel olmuş, evet. Sen mi geldin? Ya. Şok şok şok. Ay konuşamıyorum. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun.